Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep videoyla karşınızdayım. Yine bol yükseltmeli bir videoyla sizlerle birlikteyim. Clash of Clans sekizinci yılını kutluyor. Daha öncesinde kutlamalar gelmeden video paylaşmıştım. Güncellemelerden, turnuvalardan, çekilişlerden öncesinde haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. yedinci yıl kutlamalarında da bu şekilde ücretsiz itemler, iksirler, engel kürekleri falan getirmişti Supercell. sekizinci yılda da bir tane inşaat kitabı nihayet ücretsiz olarak göründü. Hem inşaat kitabını alacağız hem de eğitim iksirini on yeşil taşa satın alacağız ve kaçırılmayacak fırsatlar da sunuyor. İşte kaynak hızlandırma mevcut şu anda bir yeşil taşa. Yani köy binası dokuz on hesabınızdan sonra kaynakları da hızlandırmanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle önce bunları bir toplayalım. on yeşil taşa eğitim iksiri, İnşaat kitabımızda beleş bir şekilde alıyoruz. Sağ ol Supercell. Köy binası dokuz hesabındayım. dört tane inşaatçım da boşta. Etkinlikler sayesinde ufak hesapları da kasmaya fırsat buluyorum. Şu anda köy binası dokuzun yükseltmeleri bitmek üzere arkadaşlar. Kral, kraliçe ve laboratuvar kaldı. Tabi bayağı da bir duvar yükseltmesi var. Birlikte bu videoda ganimet de kasacağız. Yükseltmeler yapacağız. İnşaatçıları yolcu edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Güzel bir köy binası dokuz ölü köy buldum arkadaşlar. Direkt buraya yapıştıracağım. üç bin kara iksir. beş yüz binde altın iksir var. Şöyle. Normalde bu orduyu Klan Savaşları Ligi'nde kullanıyordum. Şunları bir harcayalım. Sonrasında orduyu da bir değiştiririz. Şuradan bebe ejder takviyesini de göndereyim ben. Bebe ejder sol tarafı temizlesin. Kraliçe sağ taraftan doğru yürüsün. Sonrasında golemle orduyu yapıştıracağız. Bebe ejder de okçu kulesinin bayağı bir canını indirdi. Püskürtücü. Şifalı, şifacılar püskürte püskürte kraliçemizin canını kullandırtmak zorunda kaldı. O noktadan duvarı da açtım. Gel gel gel. Oradan kraliçeyi içeriye yürüteceğim. Sonrasında e, diğer tarafta duvar açmayı Valkyrie'lerle hallederim ama kraliçe dönecek gibi. Kralı şuradan bir göndereyim ben. Sen oradan ilerle. Çok fazla zaman harcamayacağım. Şöyle.
Valkyrie'ler atlama büyüsü. Kralın gücünü de kullandım direkt. Merkezde bir şifa. Şu noktadan bir dondurma büyüsü. Zehirde rakip kraliçenin kafasına at gitsin. Son iki okçumu daha temizlik işlemi için gönderdim. Rahat bir şekilde temizleyeceğiz burayı. Rahat bir üçlük atacağız. Direkt bu dostlamasına çok fazla düşünmeden giriş yaptım. Daha golem patlamadı bile. Kraliçeyi kaybettik ama zaten on yeşil taşa eğitim iksirimizi aldık. Onunla zaten orduları direkt hızlandıracağım. kırk saniye var. Valkyrie'ler yine dışarıya doğru döndüler. Şimdi içeri doğru döndüler ama Bombacı Mülayim Kulesi orada. Bayağı bir hasar verdi onlara. Duvarı açarlarsa şifacılar da gitti. Goleme kilitlendi tabii tanklıyor diye. Şimdi içeriye girdiler. Son olarak Tesla'yı da aldık. Buradan güzel bir üçlük, güzel bir ganimetle ayrılıyoruz. Hemen ikinci saldırı için geçiş yapalım. Şu ganimetleri bir toplayalım. Sonrasında yükseltmeleri gönderelim. Bayağı bir arama yaptım arkadaşlar. Güzel ganimet, çok yüksek ganimetler denk gelmedi. Ortalama bu seviyelerde ganimet çıkıyor. Direkt buraya da bir üçleyelim bakalım. Sonrasında biraz yukarılara gideceğim. Kristal iki ligine giriş yapmam lazım. Orada daha yüksek ganimetler, daha güzel ölü köyler denk geleceğinden şüphem yok. Hızlı bir şekilde buraya da üçleyelim. Kraliçe yürüyüşü Pekka, kalede atıcı var. Orduya mümkün olduğunca kara iksir harcamamaya çalışıyorum. Yürüsün bakalım kraliçe biraz. Gel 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 gel. Şuradan bebe ejder atalım. Sağ tarafı da bebe ejderle temizleyelim. İksir deposunu da indiriyor şu anda kraliçe. Şu kral kraliçeyi de bir bitirelim. Sonrasında köy binası dokuz hesabına da Efsane Ligi'ne yolculuk deneyeceğiz bakalım. Şöyle en azından bir yirmi yedi yirmi sekiz falan olsun, yola çıkarız. Şöyle öfke büyüsü. Şuradan Pekka. Bombacı mülayimler. Kral.
Şurada atlama büyüsü. İki de büyücü göndereyim peşlerinden. Merkezde hemen bir öfke büyüsü takviyesi. İlerle ilerle ilerle. Şurada hava savunmasına bir buz büyüsü takviyesi. Şifacılara çok zarar vermesinler. Şurada püskürtücü ve X'ini de dondurduk. Şöyle bir bebe ejder. Merkezde şifayı harca gitsin. İlerle ilerle ilerle. Şu hava savunmasını da indirin. Kraliçe bakalım. Şöyle büyücüleri de gönderdim. Orada rakip kraliçeye denk geldik. Şifacılar kraliçeyi bıraktılar. Şuradan bir okçu. Şöyle bir okçu. Kraliçe daha fazla dayanmadı artık geri kalan Pekka'ların işi. Bebe ejder rakip kraliçeye de indiriyor. Güzel. Pekka'lar da bir ilerlesin bakalım. Kralla birlikte. X'yi orada bayağı bir sıkıntı çıkartacak şifacılara. Şöyle kralın gücünü de kullanıyorum zaten. otuz saniye kaldı. Şuradan bir büyücü takviyesi peşlerine. Üçleyemedik ama bütün ganimeti alacağız. Dışarıdaki altın madeni ve iksir toplayıcıyı da alırız diyecektim. Bu sefer de içeriye girmeye karar verdiler. Neyse. Barbar da birkaç tane vurdu orada altın madenine. Pekka'lar hepsi full canda. Ama atıcıları kaybedince işte ordu sıkıntıya giriyor süre açısından. Güzel, fena değil. Üçüncü saldırıyla devam edelim. Bakalım daha güzel ganimet denk gelecek mi? Nihayet güzel ganimetler denk gelmeye başladı. altı yüz otuz bin, altı yüz altmış beş bin, beş bin iki yüz yirmi beşte kara iksir var. Burada biraz daha seri hareket edeceğim. Şöyle. Şuradan hemen bir bebe ejderi takviyesi göndereyim. Kraliçeyi sağa doğru yürüteceğim. Sonrasında hava savunması yok. Okçu kulesinin olduğu noktadan doğru orduyu içeriye doğru atlatacağım. Bu sefer biraz daha hızlı hareket edeceğim. Şöyle Pekka'lar. Büyücüler. Duvarı zaten Pekka'ları açtırdım. Kraliçe yine her zamanki gibi kendi kafasına göre duvar açıyor. Orduyu o tarafa yönlendirdim direkt.
Bombacılar merkezden bir öfke büyüsü takviyesi. Bir de şifa yapıştırıyorum o noktada. Şurada hemen bir buz. Kralın gücü. Merkezde bir öfke daha. Bir bebe ejder daha. Zehir büyüsünü de at gitsin, geri götürme. Gel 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 gel. Siz ilerlerken büyücüleri de temizlik işlemi için gönderiyorum. Büyücü kulesi de kilitlendi. Pekkalara direkt okçuları, büyücüyü gönderdim arkadan doğru. Seri bir şekilde temizlik yapacağız. Bu sefer kraliçe ortadan içeriye girmeye karar verince Pekkalar ve kralı sağ taraftan gönderdim. Diğer kalan Pekkaları klan kalesindeki atıcıları da kraliçenin peşinden doğru merkez doğru ilerlettim. Rahat bir üçlük attık. Güzel bir köydü. Güzel de bir ganimeti vardı. Hızlı bir şekilde bir saldırıya daha gidelim. Bu ganimet bize yetmez. Duvarda basacağız. Hazinemiz de bir yandan birikiyor. Bir saldırıya daha gidelim bakalım. Sonrasında yükseltmeleri yapalım. Evet arkadaşlar, güzel bir köy binası dokuz daha buldum. yedi yüz on sekiz bin altın, beş yüz doksan sekiz bin iksir, iki bin beş yüzde kara iksir var. Direkt buraya da bir yapıştıralım bakalım. Kraliçeyi biraz uzun yürüteceğim. Şöyle. Şifacılar. Şuradan hemen bir bebe ejder. Kraliçeyi sağ tarafa doğru ilerleteceğim. Hava soğuması, X A'ni falan orada indirteceğim ona. Hadi bebe, güzel. Sola kayabilir. Bekliyorum. İlerle. Öfke büyümü hazırda bekletiyorum. Rakip kral da gelecek o noktada. İlerle bakalım. İlerle ilerle ilerle. Sürede sıkıntı yaşamayalım sonra. Sola gelebilir demiştim. Daha güzel oldu. Hava soğumasını indirdi. Aynı şekilde soldan X'ini indireceğim. Hava soğumasını indirelim. Bebe ejderi de iksir toplayıcının kafasına doğru atacağım. Güzel bir koridor elde etme fırsatı oldu. Gel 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 hadi. Şimdi bebe ejderi de gönderdim. Kraliçeye müthiş yardım olacak. Şurada hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Şöyle. Kral.
Büyücüler. Şu noktadan atlama büyüsü. İlerle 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 ilerle. Şöyle ön tarafa hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Merkezde hemen şifa. Şu noktada bir buz büyüsü takviyesi. Kralın gücünü de kullanıyorum o noktada, bekleme yapmıyorum. Şöyle son iki okçumu da gönderdim. Tertemiz bir üçlük atıyoruz buraya. Üst taraftan Kral Pekka geliyor. Merkezden atıcılar. Alt taraftan da kraliçe temizliğine devam ediyor. Kraliçe çok güzel bir şekilde temizlik yaptı bu savaşta. yirmi dokuz saniye. Çok rahat bir şekilde sürede yetecek. Son bir top kaldı savunma olarak. İki altın madenini de alıyoruz. Son topu da indiriyor kraliçe. Güzel bir üçlükle buradan ayrılıyoruz. Devam et. Hemen hazineyi bir toplayalım bakalım. Şöyle hazineyi topladım. Son kalan iki bomba yükseltmesini de gönderiyorum. Şu da ikinci. Antibarle köy binası dokuz savunma ve duvarlar bitti arkadaşlar. Yükseltme göndermeleri bitti. Usta inşaatçıyı gönderip buradan çift topu yükselteceğiz. Hatta onu da getir hadi, bir de dört taş orada yükseltme vermiştim. Usta inşaatçı da işini bitirsin burada. Şimdi gelelim duvar yükseltmesine. iki milyon beş yüz iksirimiz var. Şuradan yüz bir duvar. Şurası bir buçuk milyon iksir. Şöyle bir tane daha. Şuradan da bir tane daha atıyorum. Geldik için cafcaflı kısmına. Kral elli üç bin. Kraliçeyi Kraliçeyi yirmiye gönderelim artık ya. İlk açtığım köyde şansıma bu geldi arkadaşlar. Direkt buraya yapıştıralım. Dönüşte de kraliçenin de yükseltmesini gönderelim. Kraliçeyi de bir yirmi yapalım artık. Efsane Ligi için hazırlıyoruz hesabı da. İlerle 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 ilerle. Şuradan yoldan doğru iki P K iki büyücü gönderiyorum. Orada o savunması rakip kralı alayını indirsinler. Şuradan kraliçeye hemen bir öfke büyüsü takviyesi gönderiyorum. Orada rakip kralı da indirdik.
Şuradan Pekkalar. Kral. Atıcılar. İki büyücü atlama büyüsü. Öfkeyi de yapıştırdım o noktada. O kalede bir tane atıcı varmış. Kralın gücünü de kullanıyorum direkt. Şuradan da bir büyücü. Orada Tesla çıktı. X'e hemen bir buz büyüsü takviyesi. Şuradan bir bebe ejder takviyesi daha. İlerle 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 ilerle. X'ini indiriyoruz. Şöyle son kalan okçularımı da gönderdim. Kraliçemin gücünü de kullanıyorum artık, depoları seri bir şekilde indirsinler. Son kalan savunmalara doğru ilerletiyorum artık orduyu. Lan bombacı mülayimler nereye patlatıyorsunuz? Adamlar dışarı rahat çıksın diye bombacı mülayimleri gönderdim. En öndeki duvarı patlattılar. Haliyle içeride savunma olmayınca ne yapsınlar? Devam et. Ticari bekle yapma. Son kalan savunma Tesla'yı da indirdik. Son olarak laboratuvarda indiriyoruz. Güzel bir üçlük, güzel bir kara iksir de buradan aldık. Hem duvar yükseltmesi yapacağım hem de kraliçeyi yolcu edeceğim. Şuradan iki yüz elli binliklerden atıyorum. Şöyle. Bir tane daha. Son bir duvar daha. Güzel. Gelelim işin cafcaflı kısmına. altmış iki bin kara iksire de kraliçeyi yolcu ettim. üç tane inşaatçıyı da yolcu etmiş olduk. Laboratuvarın yükseltmesi üç gün on dokuz saati var. Güzel ganimet kastık. Bedavaya inşaatçı kitabımızı da aldık. Onu artık köy binası ona geçtiğimizde efsane geçiş videosunda kullanacağız. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Şimdi hoşçakalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
But how can I hide you without an alibi?